İsmet İnönü'nün üzerindeki üniforması malum haliniz. İsmet e, Paşa Mühendishane-i Berri Hümayun e, mezunu e, ve kendisi orası o zaman topçu yetiştiriyor. Bu üzerindeki üniforması Erkan-ı Harp, gene yüzbaşı üniforması. Ceketi siyah renkte, üzerinde e, harçları mevcut. E, omuz üzerinde olanlar apolet değil efendim. Bunlar çok enteresan bir detay. Ispalet.
Ispalet.
Yani üniformanın tamamlayıcı aksesuar. Peki rütbesi nerede bu adamın? Kol kısımlarındaki o şeritler.
Ha, şu, evet.
Evet, o şeritlerdir rütbesi.
Bak burası.
Ee, sağ göğsü üzerinde bir şey dikkatimizi çekiyor. O çok özel bir e, şey.
Şurada. Hah, evet.
Ee, mektebini birincilikle bitirdiği için e, bizzat Sultan tarafından verilen e, nişanı görülüyor.
Şurada. Hmm, İsmet İnönü birincilikle bitiriyor.
Evet, evet, evet.
Şey Atatürk?
Mustafa Kemal e, sekizincilikle bitirdi. Mektep Harbi.
Enver, Enver Paşa?
Enver Paşa, e, erken o zamanki ismiyle Enver Efendi e, ikincilikle bitirdi.
Ha. Kazım Karabekir?
O da birincilikle bitirdi.
Ha.
Şimdi o da gelecek.
Tamam. O zaman bir de Kazım Karabekir'i görelim.
Evet, burada da e, Erkan-ı Harp binbaşısı Kazım Bey'i görüyoruz.
Aynısından var orada.
Evet, evet. Onda daha özel bir detay da görünüyor. Hemen sağdan sola doğru gelen Erkan-ı Harp kordonunu görüyoruz. O da belli bir nizamnameye göre daha sonradan kaldırılacak. E, hemen sol göğüs üzerinde Mecidi ve Osmani nişanlarını görüyoruz.
Ha, şu mu kaldırıldı?
Evet, o kordon daha sonra nizamnameyle kaldırıldı.
Şu mu kaldırıldı?
Evet efendim.
Ha.
O kurmay subaylara mahsus bir kordon. Ee, mesela benim için bu fotoğraf baktığım zaman e, renkli.
Öyle mi?
Evet, renkli. Yani hemen hemen bütün renklerini görebiliyorum. Yakası vişne çürüğü renginde, apoletleri sarı, üniforması haki yeşil, düğmeleri sarı. Şurada Osmanlı nişanı, hemen yanında Mecidi nişanı, e, altın renginde kordonu. Hemen burada da mektebini birincilikle bitirdiğine dair alameti farikası.
Peki bu bıyıklar dönemin modası mı, mecburi mi? Hepsi bıyıklı çünkü.
E, dönemin modası şöyle, bu bıyıklar Prusya bıyığı olarak geçer, Wilhelm bıyığı olarak geçer. E, o dönemde hakim olan Alman görüşü, şimdi bizim subaylarımızın hepsi Prusya ekolüne göre eğitim aldılar harp okullarında. E, hocaları da haliyle Prusya ekolüne göre yetişen kişilerdi. Haliyle onlara da bu durum sirayet etti.
Peki bıyıklı olmak mecburi miydi? Yani hepsinin bıyığı var.
Evet, o çok net bir şey. Şöyle, e, özellikle ikinci Meşrutiyet'ten sonra biliyorsunuz alaylı subayların bir tasfiyesi söz konusu oluyor.
Hatta o Şam fotoğrafını tekrar taşıyalım ekrana ki e, Mustafa Kemal Atatürk ve yanındaki hemen herkesin aynı bıyığı taşıdığını.
Evet, evet. Tabii İttihatçı bıyığı.
İttihatçı bıyığı.
Evet efendim, İttihatçı bıyığı.
Ha.
Çünkü o bölge çoğunlukla sürgün bölgesi Pelin Hanım. Ee, sürülüyor bizim subaylarımız, özellikle İttihatçı olanlar oraya ki merkezden uzak olsunlar diye. Yani gözden ırak, gönülden de ırak. Ancak orada tabii durum öyle olmuyor. Mesela bu Mustafa Kemal'de gene az önce bahsettiğimiz Erkan-ı Harp kordonunu görmek mümkün tabii ki.
Ha evet, onda da kordon var. Ay, şurada da sağdan ikincide de var.
Evet, evet, onda da var. Gene yaka üzerindeki alametlerden de zaten sınıf takibi yapılabiliyor. Buradakilerin hepsi e, piyade.
Hemen gördüğünüz gibi hepsinde Mecidi nişanları var. E, gene bahsettiğim saçaklı apoletini görüyoruz ortadaki e, subayımızda.
Peki şey soracağım. Az önce Karabekir Paşa'nın kafasındaki böyle kalpak e, bayağı kalın bir şeydi.
Kalpak. Evet. As Astragan'dan mamul. Tabii, tabii Astragan'dan mamul.
Astragan değil mi? Kürk. Onunki kürk, öbürlerininki normal fes.
Fes. Heh, tam oradan da madem şey yaptık onu da söyleyelim. Ha. Tabii ondan önce harp madalyasını e, göstereyim. Çok güzel bir replikasıdır bu. Şöyle size vereyim.
Bu madalyalardan bende var. Verelim mi seyircimize hediye?
Minyatürü mü?
Küç-, küçük tabii. Daha küçük formda ama
Tabii. Alan başkanlığının hazırlığı çok güzeldir. Yakalar da çok güzel görünür.
çok güzel, evet.
Evet. Bence verelim.
Evet. Bence de verelim. Dur ben onu evde bulayım da seyircimize ama öyle mi?
Bulamazsanız ben de getireyim.
Tamam. Neydi ne oldu etiketiyle e, ister sorularımıza cevap yazın, isterseniz siz e, bir yorum yapın veya işte Instagram'da bir şey koyun. E, bir emoji. Katkı sağlayan seyircilerimiz arasından bazılarını bundan hediye edelim. Bunun küçüğü ama bu boy değil. Öyle şu, şu, şu boy falan olacak.
Bunda şeyi de muhakkak belirtmek gerekiyor. Madem harp madalyasından bahsettik. E, bu alan Erman Demir bu konuda çok ciddi çalışmaları var. Bunu herkes Çanakkale madalyası olarak bilir Pelin Hanım. Çok büyük bir e,
Ama Çanakkale Alan Başkanlığı da sonradan
Galat, Galatı meşhurdur bu. Neden Galatı meşhurdur?
yaptı.
Bu Cihan Harbi için üretilen bir madalyamızdır bizim.
Çok şık değil mi?
Tabii daha farklı, dediğim gibi oval tarzda tasarlanıyor. Daha sonra e, Enver Paşa'nın ben öyle olduğunu düşünüyorum bu konuda e, tasarımıyla bu hale dönüştürülüyor. İlk önce Çanakkale cephesine verildiği için halk arasında Çanakkale madalyası olarak biliniyor.
Evet.
Halbuki Osmanlı Harp madalyasıdır. E, Birinci Cihan Harbi'nde görev yapıp başarıya ulaşan ve madalyayı almayı hak eden herkes tarafından takılabilir. Hı hı. Siviller için de askerler için de ve dereceleri yoktur. Mesela şu kılıçlı altın imtiyaz madalyasıdır. Ee, pardon, gümüş imtiyaz madalyası. Bunun altını vardır, bir üst derecesi. Bir de gümüşü vardır. Mustafa Kemal Bey'e Çanakkale'de e, Erkan Harp Miralayı bu madalyanı ve kılıçlı altın liyakat verilir. Ancak bunun derecesi yoktur. Her e, şöyle göstereyim, her rütbe için e, tek tiptir. Hı. Ve konumu da diğer bizim madalyalarımız böyle sol göğüs üzerine takılır. Şu şekilde. Ancak bu madalya gene nizamnamesine belirtir. Sağ göğsün dört parmak aşağısına takılır derler nizamnamesinde.
Şimdi ben bunu alıp da işte e, bir aksesuar gibi hani büyük bir gururla taksam, şuraya taksam kıyamet kopar.
Ya, ya benim bazen şey zannediyorlar, komünist yıldızı zannediyorlar benim küçük rozetini taktığımda.
Şuraya takacağız. Ha.
Halbuki harp madalyasıdır ve e, Osmanlı İmparatorluğu'nun e, üzerindeki kan aslında bayraktaki kandır.
Ne kadar da güzel. Tabii.
Çok da hüzünlü e, gelir madalya.
Hani şehidimizin kanı diye geçer.
Evet, evet.
Burada ha
Tabii arkasında e, kime tarihi yazıyor efendim.
Çok güzelmiş bu da. Şurada ne yazıyor?
Madalyanın ihdas tarihi. Bu madalyalar ilk üretildiğinde kılıçsız olarak üretiliyor Abdülsultan Hamit devrinde. Daha sonra Cihan Harbi'ne tabii Cihan Harbi'ne girilmesiyle beraber e, malumunuz savaş sebebiyle verilmeye başlanacak.
Arkası da çok detaylı.
Onun için çapraz kılıç ekleniyor ve madalyanın ihdas tarihi eklenerek e, subaylara verilmeye başlanıyor.
Hı hı. Şu arkasını da göstermek istiyorum. Peki bu madalyaları ne zaman isterlerse takabiliyorlar mıydı?
Hayır. E, zamanları bellidir.
Törenlerde mi?
Her madalyanın ne zaman takılacağının, e, o da nizamnamede belirtilir. O yüzden nizamname her şeydir. Ancak nizamname dönem fotoğrafları, hatıratlarla birleştirilmediği müddetçe tek başına bir anlam ifade etmez.
Hı hı. Evet, anlaşıldı.
Çünkü dönem içerisinde birçok karmaşa söz konusu. Nizamnamelerden bahsettiğimiz gibi böyle bin dokuz yüz...
Az önce fesi bağlayacaktık.
Evet, evet tam oraya bağlıyordum.
Ha, tamam, tamam.
Tam oraya bağlıyordum. Ee, kendisinde kalpak gördük. Ee, çünkü bin dokuz yüz ona kadar, üç Ağustos bin dokuz yüz ona kadar e, süvari ve topçu ve jandarma hariç tüm sınıf subaylar için fes giyilmesi zorunluydu. Şimdi üç Ağustos bin dokuz yüz on düzenlemesinin fotoğrafı da gelecektir, orada da göreceğiz. Ee, bu saydığım üç sınıf haricindeki bütün subaylar fes giyiyorlar. Ancak e, üç Ağustos bin dokuz yüz onda e, bir nizamname değişikliği yapılıyor ve diyor, deniliyor ki artık tüm subaylar istisnasız hangi sınıftan olursa olsun kalpak giyecek.
Hmm.
Hatta bunu çok güzel, burada da Mustafa Kemal'in Picardy manevralarının, evet geldi. Bu çok özel bir fotoğraftır. Bu fotoğrafı çoğu zaman tarihini e, karıştırıyor insanlar, belirleyemiyorlar. İşte ben diyorum ki Pelin Hanım, üniformayı okumak tarihi okumaktır derken bir alt metni var. Sağ, e, bizim solumuzda çok tanıdık bir isim Kazım Bey Binbaşı, Erkan Harp Binbaşısı Kazım Bey. Hemen onun yanında Erkan Harp Binbaşısı İsmet Bey. Burada da Şevket Turgut Paşa Hareket Ordusu'dan hemen sonra tam bin dokuz yüz dokuzda çekilmiş bir fotoğraf. Burada pantolon zırhını dikkatli bakan gözler hemen fark edeceklerdir. Buradaki zırh görünmese bile e, bu yeni nizamnameye göre yapılmış üniformaları ve e, rugandan çizmeleri, keza aynı şekilde cep kapaklarıyla beraber e, tam olarak bir geçiş fotoğrafını e, ifade etmekte.
Bu hatıra için özel çekilmiş fotoğraf değil mi?
Evet evet hatıra için.
Yalnız poz verilmiş, hani harita üzerinde çalışıyorlar.
Evet evet. Evet. Ee, burada çok özel bir detayı var. İsmet Bey e, not tutuyor. Biliyorsunuz İsmet Paşa ölene kadar, daha doğrusu tüm zamanlarda cebinde pergel olmadan gezmezdi.
Evet.
O da Mühendishane-i Berri Hümayun'dan e, kalan bir alışkanlık.
Ha. Çok güzel.
Ve çok ilginç bir şekilde böyle bir adama e, şey deniyor. Böyle hiç şeyden anlamazdı, adaların yerini bilmezdi falan deniyor. Yani
Olur mu öyle şey?
İşte olur mu öyle şey diye soralım yani, gerçekten olur mu öyle şey?
Evet.
Bu şekilde çok özel detaylar veriyor. Dediğim gibi üç Ağustos bin dokuz yüz onda bir düzenlemeyle Fes'ten Kalpak'a geçiliyor.
Bir de e, bu kadroların göz, güzelliği, özelliği de yani hepsi harita üzerinde o kadar hakimler ki konulara.
Kesinlikle öyle.
E, biz mesela bu harita meselesini, yani coğrafyanın önemini bugün o kadar kavrayamıyoruz sanki. Biraz da teknolojinin gelişmesi mi bizi buraya götürdü onu bilmiyorum ama coğrafya hakikaten çok mühim.
Coğrafya deyince kıymetli Doktor Selim Erdoğan'a da buradan selamlarımızı iletelim.
Ha evet.
Selim Hocam e, harp coğrafyası konusunda çok kıymetli çalışmalar yaptı.
Evet. Çok.
İstiklal Harbi'nin unutulan şehitlerinin e, hatırlanmasına e, vesile oldu.
İsimlerinin tabii ki. Tren garlarına verdirdiği isimlerini.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Bir de şunu söylüyor Selim Erdoğan, gerçi programlarda bunu konuştuk ama hatırlatmakta fayda var. Hala e, cepheleri, savaşın geçtiği alanları gezmek e, o kadar e, insana bilgi veriyor, adeta böyle toprak konuşuyor gibi. Yani buradan böyle oturduğunda ve haritayı açtığında tahayyül edemeyeceğin şeyleri oraya gördüğünde anlayabiliyorsun.
Kesinlikle öyle. Bölgeye gitmek kesinlikle öyle.
Biz aynı şeyi Malazgirt'te de konuşmuştuk aslında. Yani Malazgirt e, alanında Adnan Çevik ve ekibi de araştırma yapıyor. Ben diyor bu alana geldiğimde böyle dönüp baktığımda işte dağ taşa toprağa falan o zaman çözdüm diyor. Ve o dönemin işte günlüklerinde neyse hatıratlarında işte baktığımda göremiyordum diyor mesela e, Alparslan'ın ordusunu. İşte nereden baktığında göremeyebilirdi acaba dendiğinde oraya konumlandırabiliyor mesela.
Kesinlikle öyle.
Değil mi Diyojen'e?
Kesinlikle öyle. O yüzden hem harp coğrafyası, coğrafya, tarih e, beraber okunması gereken alanlardır ve her tarihçi muhakkak coğrafya bilgisine sahip olmalı.
Evet.